Değil.
Ne oluyor, ne bu?
Abi önemli bir şey değil.
Usta bırak şimdi ya.
Bir dur tamam, ver. Nereden çıktı bu, kim çekmiş?
O belli değil ama her yerde yayılıyor. Sosyal medyada çok hızlı paylaşılıyor.
Bayılırlar böyle büyütmeye, bilmiyor musun? Bir saat sonra başka bir şey çıkar. Hadi ona saldırırlar bu sefer.
Ne halleri varsa görsünler ya, umurumda bile değil.
Hakikaten ya, bir de buna mı takılacaksın şimdi?
Abi Esra nasıl?
Sağlığı iyi, gerisi bildiğiniz gibi.
Ölümden döndü kız. Kolay mı usta?
Evet, evet. Ben bizzat ilgileniyorum müsteşarım. Hiç merak etmeyin siz, tamam. Şahıs elimizde. Durumda kontrolümüz altında, hiç merak etmeyin. Ayrıca başkomiserimizin de sonuna kadar arkasındayız. Tabii, tabii, tabii. Teşekkür ederim, sağ olun, sağ olun. Saygılar efendim, tamam. Üf. Ankara, bir saattir aramayan kalmadı ya.
Görüntüler için mi?
Ya herkes ayakta. Zaten hassas bir mesele, bir de medyaya düşmesi çok kötü oldu tabii.
Kime hassas ya? Neden düşüyorlar peşine bu kadar, hayırdır?
Fake hesaplar habire paylaşıyorlar. Hüsnü'nün adamı vurduğu görüntüleri.
Beş saniyelik bir şey. Önü var arkası var. Adam keyfinden mi sıktı orada? Kim soracaksa gelsin anlatalım. Allah Allah.
Gelecekler. Gelecekler, soracaklar da tabii, hiç merak etme.
Soruşturma mı açılacak hemen baba?
Hemen, maalesef yani.
Baba, bizimkiler yetişmese ben o adamı yaşatmıyordum baba. Benim evladımı katletmiş. Az kalsın karımı.
Biliyorum, biliyorum Hüsnü, biliyorum. Bana anlatma sen kendini. Acını da biliyorum, öfkeni de biliyorum senin. Atlatacağız bütün bunları, tamam mı? Hadi.
Atlatmasak ne olur baba Allah aşkına ya. Herifi alnından öpüp mü alacaktım, ne yapacaktım? Orada kaçmasın diye ayağını sıkıyorum, bu kadar. Ayrıca da ne istiyorlarsa yapsınlar, umurumda değil.